Merhaba çocuklar, ben Gülden öğretmen. Bugünkü kitabımızın adı Sır Versem Saklar mısın? Kitabımız Red House yayınlarına ait. Haydi başlayalım. Sakladığın bir sır var mı? Bu sır güzel bir sır mı yoksa kötü mü? Güzel sırların seni ve başkalarını çok mutlu eden şeyler olduğunu biliyor muydun? Aklına güzel bir sır geliyor mu? Arkadaşın, annen veya baban için hazırladığın özel doğum günü hediyesini bir süre sır olarak saklaman güzel midir, kötü müdür? Evet, bildiniz. O özel kişi hediyesini aldığında mutlu olacağı için böyle bir sırrı saklayabilirsin. Saklaması eğlenceli olan bir sır geliyor mu aklına? Ablan için hazırlanan sürpriz partiyi sır olarak saklamak çok eğlenceli olabilir. Herkes sürpriz diye bağırdığında ablanın yüzündeki mutluluğu bir düşünsene. En yakın arkadaşınla aranızda özel bir selamlaşma şekliniz var mı? Bunu sır olarak saklamak doğru mu sence? Bence de doğru. İki kişi arasındaki böyle sırlar çok eğlencelidir. Saklambaç oynarken arkadaşına saklanacak yer bulması için yardım ettin mi hiç? Sobelenmeyeceği güvenli bir yer bulması için arkadaşına yardım etmek ve yerini kimseye söylememek çok eğlencelidir. Benim sırrımı öğrenmek ister misin? Gerçekten mi? Geceleri Obur adındaki oyuncak ayıma sarılıp uyumayı çok seviyorum. Korktuğum zamanlar Obur yumuşak tüyleriyle beni ısıtıyor. Senin sakladığın güzel bir sır var mı? Peki ya kötü sır nedir? Kötü sırların seni içten içe üzen şeyler olduğunu biliyor muydun? Bu tür sırlar seni bazen çok endişelendirebilir. İyi hissetmen ve tekrar mutlu olmanın tek yolu bu sırrı bir büyüğüne, annene veya babana anlatmaktır. Sana vurarak, tekme veya yumruk atarak canını acıtan biri varsa bunu sır olarak saklamak iyi midir yoksa kötü müdür çocuklar? Evet, bildiniz. Bunu saklamak iyi olmaz. Çünkü başkalarının senin canını acıtması doğru değildir.
Okuldaki büyük çocukların küçük bir çocuğun cep harçlığını alıp kaçtıklarını görsen ne yaparsın? Bunu, bunu sır olarak saklamak doğru olur mu? Evet, bildin. Doğru olmaz. Büyük çocuklar sırf daha uzun boylu ve güçlü oldukları için onlara ait olmayan şeyleri zorla alamazlar. Aklına başka kötü bir sır geliyor mu? Biri sana rahatsız edici bir şekilde dokunsa ve kendini kötü hissetmene sebep olsa bunu sır olarak saklar mıydın? Bu kötü bir sırdır ve kendini daha iyi hissetmek için bir büyüğünden yardım almalısın. Birinin senden kötü bir sır saklamasını istemesi doğru mu? Tabii ki hayır. Yapılmaması gereken şeyler yapan ve bunların sır olarak kalmasını isteyen kişilere yardım edemeyiz. Kötü bir sır olduğu için bunu bir büyüğüne anlatmalısın. Peki bu büyüğün kim olabilir? Bu kişi annen, baban, teyzen, amcan ya da sınıf öğretmenin gibi güvenebileceğin biri olmalıdır. Kötü bir sırrı onlarla paylaşmak çok doğru bir davranıştır. Unutma, seni ve başkalarını mutlu eden bir sırrı saklamak çok eğlenceli olabilir. Bunlar güzel sırlar oldukları için saklamanda bir sakınca yoktur. Ama canını acıtan, üzülmene veya korkmana neden olan bir sırrı saklamak hiç de iyi bir fikir değildir. Sakladığın kötü bir sır varsa en iyisi gidip bunu bir büyüğüne söylemektir. Bir yetişkinle sırrını paylaşmak bazen zor gelebilir. Böyle zamanlarda cesur olmalısın ve sırrı anlatarak doğru bir şeyi yaptığında kendini ne kadar iyi hissedeceğini düşün. Sakladığın bir sır var mı? Evet, hikayemiz burada bitti çocuklar. Sizler de kötü bir sır olduğunu düşündüğünüz bir sırrınız varsa bunu hemen gidip güvendiğiniz bir büyüğünüzle paylaşın. Olur mu? Haydi hoşça kalın.